Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pişi tarifi vereceğim. Puf puf olan pişi tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. 4 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı su, bir tane kabartma tozu. Evet, unumuzun içine kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bir paket kabartma tozunun hepsini ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz da ilave ediyorum. Kahvaltılarınızın vazgeçilmez tarifi olacaktır. Puf puf çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir çatal yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Evet, ilk önce suyu koymadan önce bazen yoğurtlar sulu olabiliyor. Suya gerek olmuyor. Kontrol ediyorum. Kontrollü gidin. Çok cıvık olmasın. Evet, çok az su ilave ediyorum. Dediğim gibi kontrollü gidin. Sonra toparlayamazsınız eğer ununuz yoksa evde. Yavaş yavaş az gelirse ilave edersiniz suyunuzu. Evet, hamurum gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Tezgahımın üzerinde daha iyi yoğuracağım. Tezgahımın üzerine alıyorum. Neden benim pişilerim kabarmıyor diye tedirgin oluyorsanız kesinlikle bu tarifi deneyin. Yaklaşık yarım saat dinlendiriyorum bu şekilde. Evet, yarım saat dinlendirdikten sonra tezgahıma biraz un koyup hamurumu ikiye bölüyorum. Çok çabuk oluyor. Kahvaltıda çay demlenesiye kadar pişiniz hazır.
Hamurum zaten yumuşacık, pamuk gibi, çok çabuk açılıyor. Dediğim gibi eğer puf puf olmuyorsa pişileriniz, kesinlikle benim tarifimi denemeniz gerekiyor. İnanılmaz, çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Evet, bu şekilde hamurumuzu açıyoruz. Un sürelim çünkü yapışabilir merdaneye. Un sürerseniz daha çabuk, daha kolay açılır. Çok ince yapmıyoruz, çok da kalın yapmıyoruz. Evet, ocağımıza, tavamıza aldık yağımızı. Bol yağ, pişi bol yağ sever. Bol yağ da güzel olur ve yüksek ateşte pişi yapmanız gerekiyor. Yüksek ateş olmazsa güzel kabarmaz. Bu şekilde açtığımız hamurumuzu kesiyoruz. İsterseniz bardakla da yuvarlak yuvarlak çıkarabilirsiniz. Ben bıçakla kesiyorum bu şekilde. Kareler haline getiriyorum. Bir yandan yağım ısınıyor, iyice ısınması gerekiyor. Evet, hepsini bu büyüklükte keseceğim. Evet, yağım bakalım kızmış mı? Evet, yağım kızmış. Dediğim gibi pişi bol yağ sever ve yüksek ateşte pişirmeniz gerekiyor. Evet, nasıl kabarıyor görüyorsunuz pişilerim. İlk posta olmasına rağmen çok güzel kabarmaya başladı. Evet. Bakıyoruz. Evet, çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi puf puf oldu, kabardı, bayağı güzel kabardı.
Yağını süzdürüyoruz. İsterseniz peçete de koyabilirsiniz tabağınıza. Kızarmışları tabağıma alıyorum. Zaten bir 5 dakika kaldı mı hiç yağlı görünümü olmuyor. Yağı sizi sakın korkutmasın. Tamamen çekmiş oluyor. Evet, tekrardan koyuyorum. Çay demlenene kadar pişiniz hazır. 10 dakika sürmüyor yapması ve çok lezzetli oluyor. Kahvaltıda çayın yanında misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Evet, ikiye ayırdığım ikinci hamurumu da açıyorum. Yoğurt koyarsanız, ben bir bardak koydum 4 su bardağına. Pişileriniz yumuşacık olur. Çok lezzetli olur. Kesinlikle yoğurt koymanızı tavsiye ediyorum. Evet, nasıl kabarıyor görüyorsunuz. Benim tarifimi birebir uygularsanız kesinlikle sizin pişileriniz de böyle puf puf olur.
Evet, pişilerimiz bitti. Buraya kadar beni dinlediyseniz kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.